Görmedim, bilmiyorum. Nasıl
Bismillahirrahmanirrahim.
Sesli oku oğlum.
Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala res ala sıratil müstakim tenzilel azizir rahim. Litunzir Elif B T S B T S Cim B T S Cim B T S Cim S Cim H K Dal B T S Cim H K T S Cim H K Dal Zel
B T S Cim B T S Cim B T S S C T S Cim H K T S Cim H K Dal. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine amenu
K K
T
tehtihal lenharu ruziqu minha min teme.
S S C A U D Z Y.
Hadi oğlum sen de. Ben Yavuz Selim Mahallesi Mermerdirek mevkiinden Samet Çağ. Ee, oku, hafta içi okullardan gelip eğitim öğretime devam ettikten sonra hafta sonları da bu inşaatı bitmemiş olan yerde de e, Kur'an öğreniyoruz. Arkadaşlarımızla Kur'an öğreniyoruz. Ben e, yardımseverlerden, e, devlet büyüklerinden e, buranın bitimine e, yardım etmelerini istiyorum. Biz e, <clears throat> kapalı ortamda, daha iyi ortamda Kur'an öğrenmek istiyoruz.
Ben buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Bu yarım kalmış inşaata yardım etmesini istiyorum. Ha, Kur'an kursumuzun bitmesini istiyorum. Cumhurbaşkanım sizi seni çok seviyorum.
Cumhurbaşkanı Seni çok seviyoruz.
Cumhurbaşkanım seni çok seviyorum.
Seni çok seviyoruz. Seviyoruz.
Seviyoruz diyor oğlum.
Cumhurbaşkanı bize yardım et. Cumhurbaşkanı bize yardım et.
Cumhurbaşkanı çok seviyorum. Hadi geç.
Seni çok seviyorum.
Otur otur buraya otur.
Cumhurbaşkanım bize yardım et. Ben Kur'an'ı öğrenmek istiyorum. Ben sana inşaatımız bitsin.